Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber pOKİ'den yarış oyunu oynuyoruz.
Bugün sizlerle beraber Minecraft pOKİ'den şey oynuyoruz. Çak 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 çak.
Yüzümüzü gösteremeyeceğimiz için biraz riskli olacak. Şunu da şöyle yapayım. Güzel görünsün. Ben bir hemen pOKİ'ye gireyim. Açılmasını bekliyoruz. Ekran profiline de şöyle bir tane Ronaldo koydum.
Evet arkadaşlar, elimdeki bandoyu görüyorsunuzdur.
Ballon d'Or. En büyük Ronaldo arkadaşlar.
Arkasında da seyirciler var.
Yani arkadaşlar en büyük Ronaldo. Kısacası buraya da noktamı koyuyorum. Buraya da Ronaldo imzası atıyorum.
Evet arkadaşlar, ve balkonumuz açıldı. Çat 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 çat.
Hazırlanalım. Hazırız arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Hemen şöyle açıyorum pOKİ'yi. Google açıldı.
Evet arkadaşlar, şu an yağmur yağıyor, bakın. Yağmur yağıyor arkadaşlar.
Burada herhalde altındaki değil mi?
Arkadaşlar yağmur yağıyor, görüyorsunuzdur.
Heh, tamam. Burada bu site arkadaşlar.
Evet,
Bu sitenin içindeki bütün oyunları oynayabiliyoruz. Şimdi şöyle ışığını açayım.
evet arkadaşlar, yo oynayabiliriz.
Arkadaşlar daha net,
Bazı oyunlar hem paraya
net gözüküyor arkadaşlar.
net gözüküyordu değil mi?
Şöyle. Arkadaşlar şu tuşlar bozuk. Çalışmıyor hepsi. O yüzden BİM'den ışıklı sistem aldık.
Biz de bu tuşları kullanıyoruz.
Şöyle ışıklı. Bu daha güzel arkadaşlar bence.
Arkadaşlar bazen de
Allah. Olmadı.
arkadaşlar yere düştü de telefonumuz.
Şimdi hemen şunu bulalım.
Evet arkadaşlar bizim
Ben şunu iki dakikada bir bulayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakın.
Ben buraya yazmıştım herhalde. Heh. Şu arkadaşlar.
Arkadaşlar bilgisayarınız varsa Poki yazın ve bu araba oyununu oynayın.
Evet.
Tak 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 tak. Tak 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 tak.
Heh, tamam. Giriyor arkadaşlar.
Arkadaşlar net gözüküyordur.
Arkadaşlar iki dakika oldu. Açılacak. Oynayacağız. Biraz bu reklama girebiliyor arkadaşlar bilgisayar.
O yüzden
Şey olduğu için, oyun oynadığımız için. He arkadaşlar size söyleyeyim.
size söyleyelim, ne söyleyeceğiz. Abim kafası yandı yani.
Girmiyor arkadaşlar şu alta. Şu alttaki şuradan Allah.
Arkadaşlar ne olduğunu
Arkadaşlar bekleyin, ben geliyorum. Bir dakika daha.
Kim o de?
babama kapıyı açıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar kapıyı açtım geldim.
Ne oldu? Niye geldin?
Oyun açıldı ama ben şunları size göstermek istiyorum.
Evet arkadaşlar oyun açıldı. Bize
Şuradaki oyunları
Ne diyorsun oğlum sen?
Niye geldin dedim.
şu Minecraft'tan
Tamam gidelim. İstemedi mi?
Ben daha salak.
şu Grand to Heart Avatar'dan yani şu G T A beş oyunundan şu
Ben daha üç dört zannediyorum Siz o zaman.
Yemeğini
Minecraft'a kadar. Şimdi
Oynayamıyoruz.
oynayacağız şimdi. Şuradan iki kişilik yazalım. İki kişiliğe girelim arkadaşlar.
Arkadaşlar iki kişilik var da üç kişilik niye yok?
Çünkü olmaz.
Çünkü arkadaşlar ileri geri
Ya santralan
Galeride şu
Bir şey yok değil mi
tuşu yok.
arabalardan
normal?
<laughs>
Aman Ahmet.
Arkadaşlar bizim bir arabamız vardır.
çok para verdim bir tane arabaya.
Ama içi çok kötü olmuş.
Niye?
Arkadaşlar yirmi beş bin T.
Hayır ona değil, o değil.
Kokuyor mu?
Arkadaşlar bir türlü bulamadım arabaları.
İlla kokar oğlum.
Heh bu.
Havası kaldı.
Buna otuz iki milyar verdik. Hemen girelim.
Şey diyeceğim çocuklar. Çocuklar. Babanızın bacakları görünüyor.
Evet şimdi yarışa giriyoruz.
Bilgisayarı ben alacağım ha.
Dur Ahmet, video çekiyorum.
Evet arkadaşlar do şu dördüncü yarışa geldik.
Arkadaşlar babam şu an bizi kandırıyor, bilgisayarı ben alacağım falan diyor. Ha.
Ya gel hadi şuraya.
Komik şey seni ya.
Ben onu sikerim seni.
Sus da gel şuraya. Başladık arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunladım.
Arkadaşlar. Şunu.
Arkadaşlar kastı oynamaz.
Heh, tamam.
Benim bilgisayarı satacağım
Şimdi ben bunlayacağım.
Lan ne yaptın?
Evet arkadaşlar.
İyice verdi.
Yarışı kim kazanacak
Evet arkadaş.
Getir buraya.
acaba?
Abi
Ben Mete'yi fırlattım
Arkadaşlar ben abim.
yapmamız lazım.
lan, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar şu an.
Arkadaşlar abone olup like atın.
Şöyle yapmamız lazım.
Mete burada.
Arkadaşlar.
Biz burada o kadar abone kasmaya çalışıyoruz.
Değil mi?
Mete ya. Lan bekle. Mete bekle lan, uçtum ya.
Arkadaş. Arkadaşlar ben de uçtum.
İyi birbirine bak yolları
Gördün mü buzdolabı nasıl fırlattı?
Arkadaşlar bu araba çok hızlı.
Çat dedi.
Değil mi?
Arkadaşlar şu an korna çalıyorum.
Evet arkadaşlar ben de bunluyorum.
Arkadaşlar Mete'ye bir tane vurdum.
Yenge aynı yere mi?
<laughs>
Arkadaşlar şu şeyi
Ben neden benimle bir tane
Arkadaşlar yüz on dört gidiyorum.
hatırlıyor musunuz?
Aynı şöyle duvar ya.
Arkadaşlar ben de
yüz yirmi, yüz otuz,
Duvar şurada normalde.
Arkadaşlar abime
yüz
Arabanın
bakın.
kırk, yüz
derinlemesine şöyle kertikler var.
Arkadaşlar
elli.
Kertiğe geldik bir koydu.
abi
S frenleyelim burada.
İşin var mı?
ben de benim frenim olmadığı için G'ye basıyorum arkadaşlar.
Çıkmışlar mı?
Ben frene basıyorum.
Arkadaşlar benim G tuşum var. Fren tuşum yok. Arkadaşlar abimi yakalamak üzereyim.
Tamam temizim.
Yok ben çok iyi.
Hmm.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar geldi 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 geldi.
Oha bir neydi? Siz musunuz siz?
Bakın.
Mete'ninkinden bakıyorum da. Dibimde arkadaşlar, dibimde.
Ay geçti.
Niye sen benimle
Geçti.
Geçtirtmem.
Ya böyle yaparsan tabii uzaklaşırım.
Bitir. Ya arkadaşlar olmadı, şimdi bir daha yapıyoruz.
sarılıyorsun bana sarılırdın.
Bu sefer arabayı değiştirelim mi?
Sana sarıldım mı?
Değiştirelim arkadaşlar, benim bir tane bir arabam var.
Reklama girdi. Aa, nereye girdi? Durun.
Ay dur öküz.
Şuraya girelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar pOKİ
Tamam.
Hala.
yani arabamızı değiştiriyoruz,
Biliyor musun? O ne biliyor musun? O öyle
Hayır
değiştiriyoruz.
bir koku değil. O
değiştirmiyoruz.
Neye değiştiriyoruz abi ya? Arkadaşlar abimin neredeydi?
bir haftadır on gündür şey ya o.
Evet baba.
Şimdi devam ediyoruz. Hmm, geçti arkadaşlar.
Arkadaşlar abim beni abime çarpmaya çalıştı. Ben tabii izin vermedim. Ve vurmamaya devam ettim.
Allah düştüm arkadaşlar. Bu video kaç saniye olduğuna bakıyorum. altı dakika olmuş. Yani ben de çok uzun olduğunda atmadığı için ondan baktım.
on beşten üzeri, on altıdan üzeri olmuyor arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de bana korna çalıyor ya. Sinir etti beni. Bir geçeyim onu da yapayım.
Arkadaşlar gidiyorum şu an.
Bunun fişi takılı mı be?
Hayır.
Dışarıda buzdolabının.
Ya nereye takacağım fişi?
Oğlum daha buz gibi lan bu.
Arkadaşlar ben niye düşüyorum hep ya?
Arkadaşlar.
Kafa gidiyor. Nereye takacağım onu söyle.
Sana yemin ediyorum daha buz gibi buz buz.
Arkadaşlar Mete ile aynı mı gidiyoruz? Siz oradan baksanız.
Yo.
Arkadaşlar artık bakmayın. <laughs> Çünkü ben kırk beş gidiyorum. Arkadaşlar arkadaşlar.
Dön ya, dön ya, dön ya.
Arkadaşlar araba çok şey.
Takayım onun fişini.
Neyi?
İşin var mı öteki tarafta?
Öbür buzdolabı. Ta, ta şunları koyayım lan. Bu Ecil burada.
Hani nerede seyyar?
Hangi seyyar?
Arkadaşlar hızlı hızlı gidiyorum.
Seyyar.
Bizim bir sürü seyyar vardı.
Abi çocuklarda al.
Çocuklarda ne yapıyor o seyyar?
Arkadaşlar hızlıca gidiyorum. Sizin için şarjım çok azdı, video çekiyorum. Mete de arkamda kaldı.
Evet. Arkadaşlar ne arkasında? Ne arkasında? Ne arkasında? Önünde kaldım, önünde, önünde.
Lan! Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar.
Arkadaşlar bir düşüyor.
Arkadaşlar ben nasıl daha bilerek düşeyim ya?
Kimin arkadaşı var? Kimin arkadaşı görüyorsun?
Arkadaşlar bir yapıyor.
Geçtim. Hayır yapma bir şey.
Bir de ne kadar çok arkadaş var dediniz ya.
Ben onu geçtiğim için arkadaşlar.
Evet.
Şimdi gene geçtim onu.
Arkadaşlar abone olun.
Arkadaşlar onu gene geçtim.
Ya.
Çocuklar.
Fi uçtum arkadaşlar.
Arkadaşlar Mete çok hızlı gidiyor.
Oraya gelsek güzel olur.
Oo.
Bilmiyorum ki.
Ha yüz elli gidiyor. Orada düşecektin ya. Düşseydin ya.
Ama yavaşladım.
Arkadaşlar kaç turdur bitiremiyoruz. Ya şu Roblox'u V P N'le açanlar bir yorumlarda kendilerini belirtsin. Ben açmadım arkadaşlar. İlla ki açılacak. Oyunumuzu bizden çalamazlar. O oyunu açmaları lazım.
Roblox'umu geri ver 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 önce daha sonra Roblox hmm.
Önce Insta sonra Roblox oyunumu elleme. Bir dakika frenle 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 frenle.
Yönet oyunumu.
Şunu ben bir geçireyim arkadaşlar. Tamam.
Arkadaşlar bütün hızım gitti.
Devam ediyoruz.
Zaten hızlı mıydım ben? Hızlıydım.
Kaç dakika oldu? Lan yeter, düşme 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 düşme.
Ben bitireceğim, ben bitireceğim.
Tamam bitirsin arkadaşlar. O yendi bizi ya.
Arkadaşlar yenemedim. Çok sinirliyim arkadaşlar. O reklam var ya, o reklam.
Reklam atlayacak arkadaşlar.
Arkadaşlar ben reklamı atlatacağım.
Gelmedi acaba? Geldi mi?
Reklam.
Geldim arkadaşlar şimdi ben.
Arkadaşlar ben çok yerimde kaldım.
Arkadaşlar abim çok geride kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar ben oyunu bitirmeye geldim ben de. Nerede arkadaşlar? Arkadaşlar bitirmesini istiyorum arkadaşlar.
Olmaz ya. Hala dediğin
Ah.
Güzin olur, Hülya olur, Fevziye olur. Bunlar hala isimli.
Aha dur dur. Şuna.
Arkadaşlar bir dakika Mete, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dur.
Şunu alayım, şunu alayım, şunu. Şunu alayım. Arkadaşlar şunu aldım. Hop uçuyorum.
Arkadaşlar ben bir şey anlayamadım. Bir ses geliyor.
Hile gibi bir şeyler geliyor arkadaşlar.
Şuradan bir
Büyütelim ekranı.
Buzdolabın ay çamaşır makinesini nereye koydunuz?
dört yapayım. Şöyle yapayım.
Atölyenin yan tarafına.
Arkadaşlar ayıp olmazsa ses geliyor. Ha, düzeldi arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bir düzeliyor bir gidiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şarkı bitiyor ama.
Ama burası da karışmış.
Biliyorum.
Çok iyi.
Bize kaza yaptı görüyorsunuz arkadaşlar. Araba sürmeyi hiç bilmiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar. He he arkadaşlar.
Çok yerimde kaldı.
Az önce ne kadar düştüğünü herkes görüyordu.
Çok yerimde kaldı arkadaşlar. Met Lan! Ya arkadaşlar deli olacağım deli.
Abi sen bilerek yapıyorsun.
Hayır.
Ya bilerek yapıyorsun ben yendim diye.
Babam da bizim kameracılığımızı yapıyor arkadaşlar. Kamera yani telefonu tutuyor arkadaşlar. Ya.
Kameramız olmadığı için dön oradan dön oradan.
Bir de tamam döneceğim buradan arkadaşlar.
Taktın mı gülüm?
Ee,
Evet şimdi dönmem lazım çünkü.
Arkadaşlar ben de düştüm.
Arkadaşlar çok geride kaldım. Arkadaşlar ben yanlış yola saptım. Deli olacağım.
Wow.
video mu çekiyorsunuz şey mi?
Evet video.
Yani bunu atacaksın mı? Oğlum bunu YouTube'a alır mı lan? Manyak mısın sen? Ulan gerizekalı. on bir dakika olmuş. on bir dakika ne yapacaksın on bir dakika?
Evet bu videodan bu kadar arkadaşlar. Mete bir kere bitiriyordu, onu da bitiremedi. Bu videodan bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Rüzgar gel annem.